Ay Çiğdem, bir şey daha aklımda. Onu da hiç asla unutamam. Bizim alt katta Artvinliler oturuyordu. Bodrum katında. Kızı vardı. İsim vermeyeyim yine. Ben de Muzir'de dolapta rakı, küçük rakı şişesi 25'lik.
Oha.
Ha, dedim ki ismini vereyim, Gülcan. Yani o da onun da sosyal medyası yoktu. Gülcan dedim, bak sana ne içireceğim. Doldurdum rakıyı, su koymadım Çiğdem, şu kadar. Ondan sonra dedim ki bu rakı dedim öyle içilmez dedim. Buna ekmek bandıracaksın.
<laughs>
Demek birkaç kişi daha var.
Bir şey çok affedersin. Bir es verebilir miyim? Farkında mısınız? Ben ne kadar masum bir insanım. Farkında mısınız arkadaşlar? Ben sizin yanınızda vallahi billahi melek kaldım. Ben de kendimi var ya kötü kötü falan zannediyorum.
Rakıya ekmek bandırttım kıza.
Ha,
Sonra ne oldu?
Ne dedi, ne yaptı sana orada?
Sonra
İki lokmadan sonra bıraktı da dedi ki bu ben dedi bunu sevmedim dedi.
<laughs>
Ay abla hiç unutamam.